Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye. Yani İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye'deki gelişmeleri inceleyeceğiz. Hem iç hem de dış politikadaki gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız. Yine bunu yaparken arkadaşlar diğer konularda olduğu gibi şematik olarak inceleyeceğiz. Olayların sebep ve sonuçlarını söyleyeceğiz. Yine bu konuyla ilgili çıkmış ya da çıkması muhtemel soruları söyleyerek konumuzu bitirmeye çalışacağız. İsterseniz bu mantığa göre konumuzu incelemeye başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletleri ve müttefik devletler savaşıyorlar. Ee, ve birbirlerine karşı şiddetli bir çatışmanın içerisine girmişler. Peki bu dönemde Türkiye'de neler olmuş? Önce böyle dış gelişmelere bir bakalım. Türkiye ne yapmış İkinci Dünya Savaşı döneminde? Baktığımız zaman arkadaşlar denge politikasının uygulandığını söyledik. Yani İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye aşağıdaki politikalardan hangisini uygulamıştır sorusunun cevabı denge politikası uygulamıştır. Ya hocam denge politikası tam olarak nedir? Denge politikası tam olarak şudur arkadaşlar. Dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Hocam nasıl dengeyi kurmaya çalışıyoruz? Hiçbir tarafı tam karşımıza almıyoruz, tam da yanına geçmiyoruz. Yani bir müttefik devletlerle görüşüyoruz, bir mihver devletlerle görüşüyoruz. İkisini dengede tutuyoruz. Hiçbirine tam olarak yaklaşmıyoruz. Çünkü birine tam olarak yaklaşmak demek, diğerini tam karşımıza almak demektir. Peki hemen bir soru sorduk. Dedik ki denge politikası uygulanmış, yani hiçbir taraf karşımıza alınmamış ve bir şekilde denge korunmuştur. Soru şu: denge politikasının uygulanmasının sebepleri nelerdir? Niye böyle bir soru sorduk? Çünkü bu bir test sorusu. Diyor ki mesela yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı döneminde denge politikası uygulamasına sebep olmuştur? Onun için hemen burada sebepleri verdik. bir. Coğrafi olarak mihver ve müttefik devletlere yakın olunması. Şimdi arkadaşlar tam böyle orta, savaşın ortasındayız. Hem mihver devletlere hem de müttefik devletlere çok yakınız. Peki ne oldu? Örnek veriyorum. Diyelim ki müttefik devletlerin yanında savaşa girdik. Mihver devletleri direkt karşımıza alıyoruz. Dolayısıyla Almanya'yı direkt karşımıza alıyoruz. Avrupa'nın çoğunu işgal eden bir devlet herhalde Türkiye'yi boş geçmez. E bu bir risktir. Ama Almanya'ya tam yaklaşamıyoruz. Bu sefer İngiltere'yi, Fransa'yı karşımıza alıyoruz. Rusya'yı karşımıza alıyoruz. Rusya da tam sınırımızda. Yani düşünsenize, Rusya tam sınırımızda, e, güçlü bir devlet. Almanya freni patlamış kamyon gibi geliyor. Birini yanına aldığı zaman diğerini karşına alacaksın. Hakikaten zor bir durumdur. Onun için de böyle bir denge politikası başarıyla uygulanmıştır. Devam ediyorum. İkinci sebep nedir denge politikasının uygulanmasına etki eden? S S C B'nin boğazlardan ayrıcalık talebinde bulunması. Bu dönemde S S C B boğazlardan üs istiyor. Yani bir bölge istiyor. E peki şimdi S S C B boğazlardan bölge istiyor. E peki müttefik devletlerin yanına gidemiyoruz. E çünkü aynı zamanda mihver devletlerin yanına gidemiyoruz. Çünkü bundan korkuyoruz, Rusya burayı işgal ederse diye.
Peki başka? Dikkat. Almanya'nın Balkan Harekatı ve Barbarossa Harekatı ile Türkiye, e, savaşı Türkiye sınırına taşıması. Şimdi arkadaşlar, Barbarossa Harekatı ile Almanya Rusya'ya girdi. Balkan Harekatı ile geldi Yunanistan'ı aldı. Yani Almanya etrafımızı çevirmiş. Tabloyu şöyle gözünüzde canlandırın. Almanya böyle gidiyor. Dedik ya freni patlamış kamyon gibi. Yunanistan'ı almış, Rusya'ya girmiş. E vallahi ortada biz kaldık. E peki bu bir tehdit. Şimdi Almanya'yı direkt karşımıza alamıyoruz. Almanya Anadolu'ya girebilir, Türkiye topraklarına girebilir. E peki Rusya'ya güvenmiyoruz, müttefik devletlerin yanına gidemiyoruz. Yani böyle sıkıntılı bir durumdur. Onun için de denge politikası uygulanmıştır. Devam ediyorum. Peki denge politikası uygulanmasının dedik sonuçları nelerdir? bir. Almanya ile saldırmazlık anlaşması imzalamışız. Yani demişiz ki birbirimize saldırmayacağız. Peki bu nedir? Bir nevi bir dostluk, hani güvence oluşturmuştur. Ama bunu yaparken gitmişiz Adana, Adana Konferansı'nı düzenlemişiz. Ve Adana Konferansı'na katılmışız. E hocam Adana Konferansı nedir? Özellik şudur. Roosevelt, Churchill ve İsmet İnönü katılmış. Yani A B D, İngiltere ve Türkiye katılmıştır. Ya bir taraftan <clears throat> şöyle düşünün. Almanlarla saldırmazlık anlaşması imzalıyoruz. Diğer taraftan İngilizlerle, Fransızlarla, işte Amerika ile gidip savaşa girmek için görüşme yapıyoruz. İşte denge bu arkadaşlar. Hiçbirine tam yaklaşmıyoruz. Böyle ikisini de dengede tutuyoruz. Peki daha sonra ne olmuş? E, Kahire Konferansı toplanmış. E, peki sonuç nedir? Türkiye ihtiyacı olan silahların verilmesi şartıyla savaşa katılmayı kabul etmiştir. Ama aslında bu bir oyalama taktiği. Hani çok İngiliz müttefik devletler savaşa girmemizi çok istiyorlar. Ve Türkiye en son diyor ki o zaman işte silahları, ihtiyaçlarımı karşılayın, katılayım diyor. E ama bu zaten devletler savaşın içerisinde, zaten çoğun ülkesi işgal edilmiş, büyük te- tehlike yaşıyor. Bu sırada bize yardım edecek bir durumlar var mı? Yok. E peki bunu biz biliyor muyuz? Biliyoruz ama işte dedik ya, ipe un seriyoruz. Bu şekilde onları oyalamaya çalışıyoruz. İşte denge politikası budur arkadaşlar. Peki bu denge politikasını uygularken e, Türkiye'nin başında bulunan kişi kimdir? İsmet İnönü. Peki İsmet İnönü'nün özelliği nedir? Vallahi milli şef olarak bilinir. Hocam milli şef ne demektir? Her şeyden sorumlu olan kişi demektir. İsmet İnönü kendisini milli şef ilan ediyor. Kendisini milli şef ilan edildikten sonra tepki duyuyor, tepki görüyor. Bunun üzerine de Mustafa Kemal de ebedi şef ilan ediyor. Ve bu dönemin politikası tamamen İsmet İnönü tarafından belirlenmiştir. Bunu bilelim. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Dış politikaya ait bir bilgi daha vermek istiyorum burada. O da şudur. Dikkat! Çatışmaların bittiği bin dokuz yüz kırk beş yılında Çatışmaların bittiği bin dokuz yüz kırk beş yılında Almanya'ya savaş ilan edilmiş. Hocam bu ne demektir? Vallahi bu şu demektir. Millet savaştan geliyor, biz savaşa gidiyoruz. Çünkü çatışmalar bitmiş, biz Almanya'ya savaş ilan etmişiz. Hocam bunun mantığı ne? Yani niye böyle bir şey yapmışız? Bunu bir soru haline getirdik. Yani savaş bittikten sonra Almanya'ya niye savaş ilan etmişiz? Millet gelirken biz niye savaşa gidiyoruz? Amaç ne? Dikkat. Savaş sonrasında oluşacak yeni düzende yer almak. Birinci amacımız bu. İkinci amacımız neymiş? Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın asıl üyeleri arasına katılabilmek. Hani müttefik devletler bizi sürekli savaşa sokmak istemiştim. Bahane bulmuştuk. Silah verin, şunu yapın, bunu yapın. Hep böyle ipe un sermiştik, savaşa girmemiştik. Bakıyoruz ki Almanya kaybetti kesin. Almanya çünkü teslim oldu. Hemen Almanya'ya savaş ilan ediyoruz. Niye? Tabir yerindeyse müttefik devletlere diyoruz ki tüh geldik ama geç geldik ama sizin yanınızdayız. Bak niyetimizi belli ettik. E, e savaş sonrasında bizi görün. Yani savaş sonrasında ortamdan faydalanmak istiyoruz. Bunun için böyle bir şey yapıyoruz. Peki hocam bunun daha net bir ifadesi nedir? Vallahi müttefik devletleri kazık atmaya çalışmışız. Onları kandırmaya çalışmışız. Hocam müttefik devletler kimdir? E, başında İngiltere'nin, işte Rusya'nın olduğu devletler. E, peki hocam bunlara kazık atılabilir mi? Vallahi İngiltere'ye kazık atmak her baba yiğidin harcı değildir. Niye diyeceksiniz? E bunun kitabını yazmıştı onun için. Peki devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı döneminde dış gelişmeler bunlar demek ki denge politikası uygulanmış. İki taraflı da böyle dengeli bir ilişki kurulmuştur. Hemen geçtik iç gelişmelere. İkinci Dünya Savaşı dönemindeki iç gelişmelerden bahsediyorum. Bir. Üretim ve nüfus artışı gerilemiştir. E niye? E çünkü iki milyon insan silah altına alınmıştır. iki milyon insan silah altına alınınca üretim düşer. E nüfus artışı da azalır. Dolayısıyla bu dönem Türkiye bunları yaşamıştır. Peki ikinci sonuç neymiş? İkinci beş yıllık kalkınma planı uygulanamamış. Arkadaşlar ikinci beş yıllık kalkınma planındaki amaç şuydu. Devlet yatırım yapsın, fabrikalar açsın, iş sahası açsın, ülkeyi kalkındırsın. Peki bu uygulanamadı. E peki sebebi nedir? Ekonomik kaynakların büyük bir kısmının orduya ayrılması. Yani millet savaşırken biz gidip fabrika açamazdık. Herkes savaşırken biz gidip bir yerde yatırım yapamazdık. Bu sefer ne yaptık? İşte bu savaş döneminde biz de kaynakların çoğunu askere ve orduya ayırdık. E peki bu sefer ne oldu? İşte bu sefer olan şu oldu. Maalesef yatırım yapılamadı, fabrika açılamadı. Yani ikinci beş yıllık kalkınma planı uygulanamadı. Peki yine İkinci Dünya Savaşı döneminde iç politikada yaşanan bir başka gelişme narh koyma uygulaması başlatılmıştır. Hocam narh koyma uygulaması ne demektir? Amacını söylersek anlarsınız arkadaşlar. Amaç şudur: fiyat artışlarını engellemek. Arkadaşlar narh koymak şudur: fiyatların devlet tarafından belirlenmesidir. Diyor ki şu ürünü şu fiyata satacaksın diyor. Ve burada ne oldu? Fiyatları dengelemek istiyor devlet. Niye? E çünkü üretim düşmüştür. Niye üretim düşmüş? Çünkü insanlar askere gitmişler. Yatırım yapılamamış.
Peki devam ediyorum. Yine bu dönemde Milli Koruma Kanunu çıkarılmıştır. İkinci Dünya Savaşı döneminde. Peki sonuçları nelerdir? Bir, devlet ekonomik faaliyetler üzerinde denetim ele geçirmiş ve Petrol Ofisi, Et Balık Kurumu bu dönemde açılmıştır. Milli Koruma Kanunu ile beraber. Peki devam ediyorum. Bu döneme ait bir gelişme daha. Varlık vergisi alınmıştır. Hocam varlık vergisi nedir? Özelliğini okuyalım isterseniz. Devlet zenginlerin mallarına el koyma yetkisini elde etmiştir. Yani devlet zenginlerin malına el koymuştur belli oranda. Şimdi arkadaşlar bu çok tartışmalı bir konudur. Devlet ne yapıyor? Zenginlerin malına el koyuyor. Diyor ki buraya el koydum. Varlık vergisi bu. Ama daha çok bu neye karşı uygulanmıştır onu da söyleyeyim. Gayrimüslimlerin, azınlıkların mallarına el konulmuştur. E peki bu neye sebep olmuştur? Azınlıkların, gayrimüslimlerin mallarını, mülklerini çok düşük fiyata satıp ülkeyi terk etmesine sebep olmuştur. Ha, bunun sonucu nedir? Ekonomi biraz daha millileşmiş. Çünkü azınlıklar, gayrimüslimler ülkeyi terk etmişler. Ama bunun ileriki süreçte çok olumsuz sonuçlar ortaya çıkardığını söyleyelim. Niye? Bir insanın malını el koymak insani bir şey değildir. Hukuk kurallarına da uymaz. Ve sonradan işte bu şekilde mallarını satıp yurt dışına gidenler Türkiye hakkında karalama kampanyaları yapmışlar. İşte aleyhte çok çalışmalar yapmışlar. Tazminat davaları açmışlar. Dolayısıyla bu ileriki süreçte Türkiye'nin hakikaten başına büyük dertler açmıştır. Bunu da bilmekte fayda var. Peki iç politikada yaşanan bir başka gelişme arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı döneminde varlık vergisinin çok tartışmalı olduğunu tekrar etmek istiyorum. Toprak mahsulleri vergisi alınmıştır. Hocam buna ait özellik nedir? Vallahi köylüye yemeklik ve tohumluk bırakılmış, geri kalanına el konulmuş. Böyle tarlanın başında memurlar bekliyor, tohumluk ve yemeklik bırakıyor, geri kalana el koyuyor. Ama bu belli bir oran konulmamış bunda. Oradaki memurların inisiyatifine bırakılmış. E peki bu istismara açık olduğu için bazen köylü tarlasını ekmiş biçmiş, kendisine hiçbir şey bırakılmadan devlet buna el koymuş. E peki hocam devlet buna neye el koyuyor? E çünkü iki milyon kişi silah altına alınmış, bunların iaşesi yani ihtiyacının karşılanması bile büyük sıkıntı. Peki devamında ne oluyor? Lütfen dikkat. Devamında olan şu. Köylü bakıyor ki e, tarlasında ürettiği ürünü kendisi kullanamıyor. Devlet buna el koyuyor. El konulan ürünler için bir depolar yapılmamış, birçoğu yol kenarında çürümeye terk edilmiş. Bütün bunlar arkadaşlar köylünün toprağını terk etmesine, şehirlere göç etmesine sebep oluyor. E, şehirlere göç edince, köylü toprağı terk edince bu sefer üretim iyice düşüyor. Peki bu sefer ne oluyor? Lütfen dikkat, karne uygulaması başlıyor. Hocam karne uygulaması nedir? İnsanlara belli gıda malzemeleri karneyle dağıtılıyor. E niye? Üretim az ama tüketim fazla. Mecbur bu şekilde bir dengeleme yoluna gidilmiştir. E peki bu bütün bunlar neye sebep olmuştur? Aynı zamanda kara borsacılığı ortaya çıkarmıştır. Hocam kara borsacılık nedir?
Bir şeyin fiyatının çok üstünde satılması. Peki bu nasıl oluyor? Örnek vermek istiyorum. Mesela diyelim ki şeker alacaksın. Şeker çok az. Peki bu sefer esnaf ne yapıyor? Alıyor bu şekeri, depoluyor. Ve çok yüksek fiyata el altından satıyor. Ve bu da kara borsacılığı ortaya çıkarıyor. Yani her türlü sıkıntıyı yaşamışız. İkinci Dünya Savaşı döneminde. Hocam niye bu kadar çok sıkıntı yaşıyoruz? Ya savaşa girmediğimiz halde bir de, çünkü savaş etrafımızda yaşanıyor. Savaşa girmesek de biz bunun sonuçlarından etkileniyoruz. Peki bu döneme ait belki en önemli çalışma nedir? Köy enstitüleri açılmıştır. Her köyde okullar açılıyor. Peki bu okullar o köyün ekonomisine göre, kültürüne göre eğitim veriyor. Örnek, diyelim ki Adana'da bir köy okulu açıyorsanız, köy enstitüsü açıyorsanız orada neyin üretimi yapılıyor ona göre eğitim veriliyor. Oranın kültürü, oranın edebiyatı, oranın sanatı, oranın her şeyi eleş-, e, geliştiriliyor, araştırılıyor, ona göre eğitim veriliyor. Hakikaten Cumhuriyet döneminin belki en önemli eğitim politikalarından biridir ama ileriki süreçte kapatılacaktır. Kapatılmasındaki gerekçe de şudur: komünizmin propagandasının yapılmasıdır. Ve bu döneme ait bir başka gelişme arkadaşlar, İstanbul ve Ankara radyoları da yayına başlamıştır. O zaman arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı döneminde önce dış politikadaki denge politikasını bilin. Aynı zamanda e, savaş bittikten sonra Türkiye'nin Almanya'ya savaş ilan ettiğini bilin. İç politikadaki gelişmeleri değerlendirirken şunu bilin. Savaşa girmediğimiz halde bundan çok etkilenmişiz. Çünkü etrafımızda savaş yaşanıyor. Ekonomi hakikaten çok bozulmuş, üretim çok düşmüş. Herkes büyük bir sıkıntı yaşamıştır. Ama bu döneme ait en önemli gelişmelerden biri köy enstitüleri açılmıştır. İyi başlamışlar. Bulunduğu bölgeye göre eğitim vermişler ama ileriki süreçte komünizmin propagandasından dolayı kapatılmıştır. Bunu da bilin. Son olarak şunu bilin arkadaşlar. Bu dönemin politikasını belirleyen kişi İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü kimdir? Bu dönemin cumhurbaşkanıdır. Ama İsmet İnönü bu dönemin cumhurbaşkanı olmasına rağmen milli şef olarak ifade edilir. Milli şef her şeyin üstünde demektir. Ve aynı zamanda kendisi İsmet İnönü milli şef olduktan sonra da tepki gösterilmiş İsmet İnönü'ye. Bu sefer İsmet İnönü de ne yapmıştır arkadaşlar? Atatürk'ü ebedi şef olarak seçmiştir. Böylece arkadaşlar bu konumuzu da bitirmiş olduk. Dersin sonunda şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir başka konuda görüşmek üzere diyoruz.